Türkiye'de kadın hakları ve cinsiyet eşitliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir eşitlik olduğunu söylüyorlar ama bence bir eşitlik sağlanmıyor. Çünkü kadına şiddet çok fazla aşırı. Bence bunun yaptırımı biraz daha ağır olmalı. Bu yaptırımlar biraz daha hafif ya. Adaletimize tamamen güveniyoruz ama yetkili ceza verilmediği için yeterli şekilde. Ya da bunlar şöyle söyleyeyim, tecavüz olayı oluyor. Taciz de aslında tecavüzle eşdeğer bir değerde benim gözümde. Taciz ettikten sonra olayın başarılı olup olmaması değil problem, sonucu değil, o aşama önemli olan. Bence bunun yaptırımı, yani bence niyete nasıl cinayete teşebbüsse cinayette aynı şekilde görülüyorsa bunun da aynı şekilde görülmesini isterdim ben açıkçası.
Buna niyet etmek diyorsunuz.
Çünkü ben tacize uğruyorum. Tecavüz etmedi, cezası hafiflesin. İlla etmesi mi gerekiyor yani cezanın ağırlaştırılması için?
İlle kadınların ölmesi mi gerekiyor diyorsunuz?
Bence de yani benim düşüncem bu yönde.
İktidarın kadınlarla ilgili politikaları hakkında ne söylüyorsun, ne söyleyebilirsiniz? Yeterli buluyor musunuz?
Bence yeterli değil.
Ne gibi bir değişiklik olursa sizce daha refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşarız?
Ya aslında kadınlar biraz daha değerli görülmeli. Mesela bir eşe bile bakarken en ufak hani halkın gözünde, erkeklerin çoğunlukla gözünde işte temizlik yapsın, bulaşık yıkasın vesaire bu gözle bakılıyor. Aslında öyle değil. Eşitlikten ziyade biz biraz daha değer görsek, sevgiyle bakılsa bize daha iyi olur.
Yani genele bakıldığında bu şekilde mi?
Genele bakıldığında gündemimiz çok tecavüz ve cinayetlerle kalabalık. O yüzden de görüşüm tabii ki de bu yönde olur. Biraz da galiba cahil kalıyoruz. Cahillik sadece okumakla olan bir şey değil. Biraz da insanın kendini yetiştirmesiyle alakalı bir şey. Bence bu yüzden ya. Cahil, erkekleri de sadece suç bulmak değil. Gerçekten çoğu erkek o kadar iyi, o kadar güzel bakıyor ki eşine karşı. Aslında kadınların mağlubiyeti bu son zamanlarda bu şekilde. Aslında erkeklerin de var aynı şekilde. Şimdi erkek kız ayrımı yaparken de sadece kadınları baz almak doğru değil. Ama gündemimiz o yönde olduğu için sözüm o yöne. Bence azalabilir.
Kız ve bu tür olaylar maalesef taciz ve tecavüz olayları son 18 yılda 566 kat arttı ülkemizde.
Evet, çok üzücü.
Yani bunların sebebi sizce yetiştirilme tarzı olabilir mi? Kız ve erkek çocuklar sizce eşit şartlarda mı yetiştiriliyor? Yani bir
Eşit şartlarda yetiştirilmiyor. Çünkü anneler, ben anne değilim ama biraz da empati kurabiliyorum. Bir anne kızına ben yapamadım o da yapsın. Süslensin, püslensin, gezsin, tozsun. Erkek de oğlum sen erkeksin yaparsın. İşte oğlum bak şu kız sana yakışır ama kızın sevgilisi olduğu zaman, kız çocuğun ya da beğendiği bir çocuk olduğu zaman yapamazsın. Dışarı çıkamazsın vesaire. Bu şekilde yetiştirilmekten dolayı da olabilir. Ama ben ailenin etkeni gerçekten büyük ama ben de benim ailem tabii ki de yapısı beni de etkilemiş olabilir ama biraz da insan kendi kendini yetiştirebiliyor. Dediğim gibi sadece okumak değil buna çözüm. İnsan her türlü kendini geliştirebilir.
Kadın hakları ve cinsiyet eşitliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Heh.
Ne söyleyebilirsiniz?
Erkek egemenliği vardır.
Ataerkil bir sistem mi söz konusu?
Evet. Hı hı.
İktidarın kadınlarla ilgili uyguladığı politikaları yeterli buluyor musunuz? Veya böyle bir politika var mı?
Yok ki. Kadın her zaman Türkiye'de ezilendir.
Kadınları eziyorlar diyor.
Evet, onların hakları yok. Onlar çünkü insan değil, değil mi?
İnsan olarak görmüyorlar mı?
Çünkü görmüyorlar. Neresini görmüşler insan olarak? Hep erkek egemenliği, erkekler hep kadınlara eziyor. Kadını bir seks objesi olarak görüyor, anladın mı? Kadın çocuk doğuracak, evinde oturacak, başını örtecek ve dışarı çıkmayacak. Çünkü o bir köledir, değil mi?
Bu şekilde görüyorlar diyorsun.
Evet, öyle görüyorlar. Sen kadınsın, ben dışarı çıkarım ama sen çıkamazsın. Ben seni aldatırım ve sana işkence de yaparım. Biliyor musun? Aynısını ben de yaşadım. Çünkü benim eşim bana işkence uyguluyordu. En sonunda ben onu öldürecektim sonunda. Anladın? Çünkü ben zengin olacağım. Ben eski duruma geldim mi ezilen kadınların hakkını ben arayacağım. Böyle.
Yani ezilen kadınları bizi kurtaracağız diyorsun.
Aynen öyle.
Türkiye'de kadınlara hak ettiği değer verilmediğini biz düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de düşünüyorum öyle. Sizin düşüncenizdeyim. Sizin fikrinizdeyim.
Kız ve erkek çocuklar doğumdan yetişkinliğe kadar sizce eşit şartlarda mı yetiştiriliyorlar?
Hayır.
Yani kız çocuğuna
Sen oğlansın, erkeksin, her şeyi yaparsın ama kıza asla.
neden bu şekilde düşünüyoruz sizce? Bunun sebebi ne?
Çünkü biz Orta Doğu insanıyız. Bu fikrimin önce bu insanlar kendi beynini ameliyat etmeleri lazım. Bir saçlarına jöle sürmekle, bir kot pantolon giymekle Avrupalı olunmuyor. Anladın?
İyi insan olmalıyız diyoruz.
Aynen öyle. İyi niyetli olacaksın. Karşındaki kendini nasıl düşünüyorsan o karşıdaki insanı da o şekilde insan yerine koyacaksın. El üstünde tutacaksın. Sevgi paylaşmaktır.
Namaz kılıp oruç tutunca iyi insan olunuyor mu?
Hayır. Önce kalplerini temizlesinler.
Diyanet kadına şiddet hakkında şu şekilde bir açıklama yaptı. Eğer bir aile içerisinde kadın şiddet görüyorsa önce bunu aile içerisinde çözmesi gerekiyor dedi. Bu sözler hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Evet, bunu önce aile içinde çözeceksin. Nasıl çözeceksin? Kadına değer vererek otunun karşına koyacaksın. Onunla güzelce konuşacaksın, sohbet edeceksin. Öyle bu sorun çözülür. Eğer bir içeride kale, o kaleyi içeriden çürükse o kaleye herkes saldırır. Anladın mı? Bunun hiçbir değeri yoktur. Kadın sevmeye, kadın çiçektir, sevmeye layıktır. El üstüne tutacaksın. O sana çocuk veriyor evinde, ondan sonra annelik yapıyor, ondan sonra gece kalkıyor çocuğu için uykusuz kalıyor. Her türlü fedakarlığı yapıyor. Hep sen özveri olacaksın, hep vereceksin, hep vereceksin. Erkekler egoist ve bencildir.
Kadın erkek eşit şartlarda yaşamamız lazım ama yaşamıyoruz.
İktidarın kadınlarla ilgili uyguladığı politikalar hakkında ne söyleyebilirsiniz? Yeterli mi sizce?
Yeterli değil.
Neden yeterli değil?
Yaptığı hiçbir şey yoktu ondan. Kendilerine çalışıyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok.
Yani kadınlara karşı bir korumacı veya önünü açmak gibi.
Yok. Hayır, hayır, hayır. Hiç öyle bir şey yok. Hiç.
Keşke olsa.
Herkes kendine kesere yontuyor yani kendilerine.
Türkiye'de kadınlara hak ettikleri değer veriliyor mu sizce?
Verilmiyor.
Neden? Bunun sorumlusu kim olabilir?
Erkekler.
Toplum olur. Toplum, erkekler demeyelim, sadece şey yapmayalım ama toplumumuzda
Son yıllarda, özellikle son 18 yılda kadına şiddet, taciz, tecavüz ve istismarlar 566 kat arttı. Bunun sorumlusunu aramalı mıyız veya varsa bunun sorumlusu
aramalıyız, aramalıyız. İşte yine biziz, bizler, biz toplumlar, biz kadın olarak kendimize de sahip çıkmıyoruz. Bazı kadınlar tabii, hepsi değil. Ama evet,
nasıl sahip çıkılmalı veya bu nasıl bir sahip çıkma söz konusu?
Savunmamız gerekiyor. Savunamıyoruz kendimizi.
önce ekonomik özgürlüğümüzü kazanmalıyız. Ayaklarımızın üzerinde durmalıyız. Yani toplumda bir yer edinmeliyiz. Bunları da edinemiyoruz. Çoğu insan, çoğu kızlarımız mesela okumuyor. Okutmaya çalışıyor anne baba, okumuyorlar.
Bilinçsizlikten kaynaklı olabilir mi?
Tabii ki bilinçsizlikten kaynaklanıyor, çevreden kaynaklanıyor, arkadaşlarına uyuyorlar. İşte yani biz ne kadar eğitmeye çalışsak anne baba olaraktan çocuklar dinlemiyor yani. Eski çocuklarımıza eski saygı kalmadı. Toplum olarak kalmadı. Birbirimize saygımız yok.
Diyanet kadına şiddet hakkında şöyle bir açıklamada bulundu. Aile içerisinde bir kadın şiddet görüyorsa bunu öncesinde ailede çözmeli dedi. Yani şiddet gören kadın bunu dışarıya taşımamalı mı?
Eğer ailede çözülemiyorsa tabii ki taşıması lazım. Sesini duyurması lazım.
Duyurmadığı halde öldürülüyor çünkü.
Kendini savunması lazım.
Kız ve erkek çocuklar doğumdan yetişkinliğe kadar sizce eşit şartlarda mı yetiştiriliyor? Yani çocukları eşit şartlarda mı yetiştiriyoruz?
Yetiştirilmiyor.
Yani kız çocuğuna yapma denilen şey erkek çocuğuna da yapma deniliyor mu?
Serbest oluyor. Çok.
Kadınlar baskılanıyor diyebilir miyiz?
Evet, aynen baskılanıyor. Doğru.
Dünyada, yani dünya bazında değerlendirmemiz gerekirse bu düzenin değişmesi için kadınların veya erkeklerin tacize, tecavüze, istismara veya öldürülmemesi için daha kaç kadının ölmesi gerekiyor?
Hiç ölmemeli ama maalesef her gün duyuyoruz kaç tane kadına neler yapıldığını ve ben çok üzülüyorum yani bir kadına o şekilde davranmak. Yani ona kalktıktan sonra diyanet diyorsunuz. Peygamber Efendimiz kadını ne demiş? Annedir demiş. El üstünde tutacaksın. Ama yok yani öyle bir şey. Toplum olarak yok. Çok yobaz insanlarımız var toplum olaraktan ama çok da değer verenler var. Hepsini aynı kategoriye koymamak lazım.
Bence herkes eşit olmalı bu konuda. Kadın erkek ayrımı yapılmamalı. Başka ne anlatabilirim? Gökhan, yardımcı olur musun bize?
İktidarın kadınlarla ilgili uyguladığı politikalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Size yeterli mi?
İktidarın kadınlarla ilgili yaptığı politikalar.
Bence yeterli değil.
Nasıl olması gerekiyor?
Bence kadın hakları da şöyle, kadınların da önü açık olmalı bence. Kadınların önü tam açık olduğunu düşünmüyorum şu an.
Kadınların önü kapatılmaması gerekiyor.
Evet, kesinlikle olmaz.
Türkiye'de kadınlar hak ettikleri değeri görüyorlar mı sizce?
Kimilerine göre hak ettikleri değer görülüyor, kimine göre değer, bu değişiyor bence.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence tam şey olmuyor, gündemde değil bu konu. Evet, şartlarda kız ve erkek
Hı hı. Yani kız çocuğuna yapma denilen şey erkek çocuğuna da yapma deniliyor mu?
denilmiyor bence. Evet.
Bu doğru mu sizce?
Bence doğru değil. Bence çünkü küçükken zaten yetişiyor bir çocuk. O yüzden de ikisinde eşit olması lazım. Ben böyle düşünüyorum.
Son 18 yılda taciz, tecavüz, kadına şiddet olayları maalesef ki 566 kat arttı.
Evet, kesinlikle.
Bunun sorumlusu kim olabilir?
Evet, öyle. Bunun sorumlusu bence
Ya da bir sorumlu aramalı mıyız?
biz sorumlu kesinlikle aramalıyız. Biz önce sorunu nasıl çözelim? Yakınlardan çözelim. Nasıl şöyle mesela uyararak çözelim. Bu konuda eğitim şart bence. Mesela küçük çocuklara böyle bir eğitim de verilmesi şart. Hani kimden uzak durulmalı. Tabii bilinçlendirilmemiz.
Bilinçlendirilmemiz mi gerekiyor?
Önce aile içerisinde denenmeli. Bence önce aile içerisinde denenmeli. Daha sonra eğer bir çözüme varılmazsa,
Yani Diyanet aynı zamanda şiddet gören kadının sorunu kendisinde araması gerektiğini söyledi.
yok, kesinlikle öyle olmamalı. Sorunu
Ben de bir soru sorayım. Eş, erkek eş karısını az da olsa dövebilir mi? Şiddet uyguluyor.
bence dövemez. Anneler dövülmez.
Gerçekten son zamanlarda artan bir şey. Eskiden böyle bir olay, böyle bir şey gündeme bu kadar çok gelmiyordu. Bu olaylar günümüzde çok gelmeye başladı. Artık gördükçe bizde de bir normalleşme oldu artık.
Yani artık şiddet gören, taciz, tecavüze uğrayan kadınları gördükçe bunu normal mi karşılamaya başladı?
Şimdi maalesef aynen o şekilde bize empoze edildi.
Maalesef.
Yani göre göre bir şey, hani ne kadar çok görerseniz o anormal değil de artık size normal gelmeye başlar. Ya aynı o şekilde normal gelmeye başladı. Bu çok kötü bir şey. Ya bizler için çok kötü bir şey. Bunun için katı kurallar alınması gerekiyor gerçekten.
İktidarın kadınlarla ilgili uyguladığı politikalar hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Kimin?
İktidarın, hükümetin.
İktidarın. İktidarın gerçekten kuralları Yeterli mi? Yeterli değil ama aldığı kurallar gerçekten iyi ama yeterli değil. Daha sözde var da aynen dediğiniz gibi sözde var ama uygulamada yok.
Uygulamaya mı geçilmiyor? Son 18 yılda, yani son 20 yıla yakın zamandır kadına şiddet, taciz, tecavüz, istismar olayları, cinayet olayları 566 kat arttı maalesef. Bunun sebebi ne olabilir veya bir sorumlu aramalı mıyız?
Bu tabii kuşakla da ilgili bir durum. Yani kuşaklar arası etkileşimin etkilediği bir durum. Bu o zaman dünya sisteminin de gerçekten ilgilendiren bir olay olduğunu düşünüyorum. Çünkü günümüzde bu olay üzerinde mesela Avrupa'da olsun, diğer bölgelerde de olsun aynı şekilde bu her yerde artmakta. Bunun nedeni ise
Bence ekonomi.
ekonomi mi?
Bence ekonomi. Yani son zamanlarda insanların davranışlarını, hareketlerini içinde bulunduğu koşullar belirler. Son zamanlarda insanlar ekonomik olarak büyük sıkıntılar çekiyor. Her ne kadar görünmese de güllük gülistanlık görünse de her şey aslında büyük sıkıntılar çekiyor. Bu da bir takım şeyleri
İnsanların refah seviyesinin düşmesi, şiddet, taciz, tecavüz olaylarına mı yol açıyor?
kesinlikle arttırdığını düşünüyorum.
Yani bazı cinsiyetler veya erkek veya kadın kendi işlerinde baskılayamadığı duygularını bu şekilde karşı tarafa mı yansıtıyor?
Öyle bir yansıtma oluyor. Onlar işte şurada burada sıkıntılarını getirip evde yansıtıyorlar. Böylece dediğiniz şeyler daha çok artmış oluyor. Yani ben daha çok ekonomiye bağlıyorum bu durumu.
Diyanet kadına şiddeti hakkında bazı açıklamalar yaptı. Bir kadın şiddet görüyorsa eğer bunu önce sorumluyu kendisinde aramalı, sonrasında aile içerisinde çözmeye çalışmalı dedi. Bu sözler hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Kadın kendisine mi aramalı? Öyle bir söylem olmuş. Yani bu şiddet bence sadece kadınla alakalı değil. Yani sadece kadının kendisine bakmasıyla alakalı değil. Sonuçta aile ve aile tek kişilik değil. Niye sadece kadın kendine bakıyor? Bunun karşılıklı olması lazım. Yani aile bireylerinin hepsine bakılması lazım. Böyle bir karar alınması lazım. Ama yine dediğim gibi temelde bence maddiyattan dolayı bu tarz sorunlar ortaya çıkıyor.
Türkiye'deki kadın hakları ve cinsiyet eşitliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Cinsiyet eşitliği hakkında yani ne kadar eşitlik bakımından soruyorsunuz bunu?
Yani kadın ve erkeğin eşit mertebede, sosyal olarak, sosyal ve ekonomik olarak.
Sosyal, hani siyasi olarak baktığımız zaman zaten kadın erkek hakları eşit derecede hani anayasal olarak savunuluyor. Ama bunun ne kadar uygulandığı önemli. Hani uygulamaya bakıldığı zaman kadın biraz daha düşük duruyor ama sebebini bilmiyorum yani.
İktidarın kadınlarla ilgili uyguladığı politikaları yeterli buluyor musunuz?
Ya şu an uyguladığı politikaya dair bir bilgim yok şahsen. Ama Şahsen duymamız lazım. Hani yeterli olsaydı zaten duyardık diye düşünüyorum.
Son 18 yılda kadına şiddet, tecavüz, taciz, istismar, cinayet gibi olaylar %566 kat arttı. Bunun sorumlusu kim sizce? Veya bir sorumlu aramalı mıyız?
Bunun sorumlusu bence sosyal medyadır. Hani ya da televizyonda izlenilen dizi, program falan tarzıdır yani. Bunun sorumlusu bence bunlardır yani.
İnsanlar bir şeylerden etkilendikleri için mi bu şekilde hareket ediyor?
Ya bence içindeki bir hani insanın kendi içine doğru bir karakteri vardır. Hani güzel yetiştirememiştir kendini. Ve bu dizilerle veya filmlerle ortaya çıkarıyordur yani. Bence bu yüzdendir.
Yani şiddet açığa mı çıkıyor diyor?
Evet. İçinde olan bir şiddet açığa çıkarıyor.
Türkiye'de kadınlara hak ettikleri değer gösteriliyor mu?
Bu konuşmadan hayır çıkıyor zaten. Hani cevap.
Kız ve erkek çocukları doğumdan yetişkinliğe kadar eşit şartlarda yetiştiriliyor olabilir mi? Veya böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani erkeğe yapma denilen şey kız çocuğuna da yapma denilir mi?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim toplumsal bir ahlakımız var. Örf ve anenemiz var. Hani buna göre ya, ailelerin yetiştirme tarzı var. Hani ailelere bağlı bir şey bu. Hani sizin aileniz nasıl yetiştiriyorsa öyledir yani. Bunun tamam genellemeye vurduğumuz zaman örf ve adete uyduğumuz için hani kızlar bir basamak daha geride kalıyor.
Bu doğru bir şey mi?
Ya doğru bir şey mi? Anlattığınıza göre 596 kat arttı dediğinize göre hani şu doğru bir şey ailenin yaptığı. Ama bunun olmaması gerekir.
Hı hı. Yani mesela bir erkek çocuğunun 16-17 yaşlarında bir erkek çocuğunun sevgilisi olduğunda veya kız arkadaşı olduğunda buna tepki vermeyen aile, kız çocuğunun erkek arkadaşı olduğunda buna tepki vermesi ikiyüzlülük değil midir?
Ya ikiyüzlülüktür ama şöyle bir açıdan bakmak lazım. Hani kadın fiziksel olarak yaratılış bakımından erkekten güçsüzdür yaratılışta. Hani erkek bir nebze kendini koruyabilir ama kız çocukları böyle değildir. Hani bu amaçtan böyle düşünülüyor olabilir yani.
Koruma öğretilemez mi?
Öğretilebilir ama şimdi fiziksel güç olaya girdiği zaman ne kadar kendini koruyabileceği önemlidir. Hani ailelerin kendini çocuklarının korkularından, hani kendileri korktukları için çocuklarına bir şey olacağından bence kız çocuklarına daha çok önem veriyorlar diye düşünüyorum.